Adam yanlışlıkla asist yaptı.
Arsenal için harika bir atak ve gol.
Helal be Uygar sana.
O kaç.
İkinci dakikadan daha gol.
Abi adam bütün tuşları şöyle yaptığını gördüm.
Gol gol gol.
Oyna.
Gol Havertz.
Yine yine yaptık şovu.
Geri oyna, geri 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 baba geri.
Yine şovdayız.
Top Aston Villa'da. Torres. Bailey'e.
Sen de Uygar. Uygar oğlum, Uygar oğlum.
Top Timber'da ve Taç.
Oğlum alta gidiyorum, adam istemiyor ya.
Bu yer orada oynanmıyor.
Adam alt.
Bailey'den Konsa'ya. Konsa'dan Rodgers'a.
Uygar bu arada asistini tebrik ederim, yanlışlıkla da olsa.
Rodgers'tan bir çalım. Rodgers ilerliyor. Rodgers biri gene offside'da. Top Timber'da.
Baksana adam.
Declan Rice.
Gel baba, gel baba, gel baba, gel baba.
Declan Rice ilerliyor. Declan Rice çok güzel sürdü topu.
Gel baba, gel baba.
Gel baba Adana kebap ye.
Ama top Kamara'da.
Gel baba, gel baba.
Rodgers. Tekrardan Rice.
Saka derinlemesine.
Declan Rice.
Gel baba, gel baba.
Bukayo Saka. Bukayo Saka. O ne?
Gel baba Adana kebap ye.
Havertz. Havertz. Havertz kaptırdı. Top Bailey'de.
Helal be Uygar.
Hani kareyle atıyorduk lan?
Bailey.
Kareyle atılmıyor top.
Bailey ilerliyor.
Tamam senin o zaman yuvarlak.
Matty Cash.
Heh tamam işte ya.
Bailey. Top Rodgers'ta. Rodgers. Watkins karşı karşı karşıya direkt.
Ananın ama. Offside.
Ama offside.
Oh yeah.
Öncesinde offside.
Uygar oyna.
Ne oluyor oğlum?
Adam Bukayo Saka'yla offside kullanıyor.
Top oyuna döndü. Martin Odegaard. Martin Odegaard.
Oo faul faul.
O çok sert hareket.
Ne?
Lan.
Ama hakemin kararı devam.
Hakem uyuyor.
Ferran Torres.
<laughs> Hakem otuz bir.
Tielemans. Tielemans.
Hakem, hakem arkada.
Tielemans. İlerliyor. İlerliyor. Önü açık. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. Kaleci. İkinci pozisyon.
<laughs>
Çok iyi bir kurtarış.
Geldi geldi, pas at pas at.
Timber. Timber'dan harika bir kurtarış. Ferran Torres.
Sarışın. Seni sarılmalı buz geliyor.
Torres. Torres'ten mükemmel bir çalım vurdu ve gol.
Ama boş kale nasıl adam
Defans adam ha.
Torres, Torres,
boş kale.
Bu adam defans.
Torres. Torres'in